Çankaya Köşkü'nde yapılan Bakanlar Kurulu toplantısının ardından açıklama yapan Başbakan Binali Yıldırım, gündemdeki konulara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Binali Yıldırım, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile yaptıkları görüşmeye ilişkin bilgi verdi.
on beş Temmuz başarısız darbe girişimi sürecinde başlattığımız dayanışma ve işbirliğinin ülke menfaatleri, Türkiye'nin geleceği konusunda o günden bugüne kadar büyük bir kararlılıkla, iyi niyetle devam ettiriyoruz. Özellikle uzun süreden beri devam etmekte olan terörle, P K K terörüyle yaptığımız mücadelede geldiğimiz noktayı ve bundan sonraki hareket tarzımızı anlatma fırsatı bulduk.
Ülkenin ana meselelerinde muhalefet ve iktidar ayrımı yapmayacağız diyen Yıldırım, bütün konularımızı konuşarak, görüşerek ve uzlaşarak çözmenin gayreti içinde olacağız dedi.
Ülkenin ana meselelerinde muhalefet iktidar ayrımı yapmayacağız. Bütün konularımızı konuşarak, görüşerek ve uzlaşarak çözmenin gayret içerisinde olacağız.
Bölgede yaşanan çatışmalı süreçte Bakanlar Kurulu toplantısının gündemlerinden biriydi.
Güvenlik güçlerimizin yaptığı operasyonlarla beraber uzun bir zamandan beri devam eden Doğu ve Güneydoğu'ya yönelik yatırım, teşvik ve destek projelerini nihayet e, tamamladık.
Türkiye-Suriye ilişkilerine dair açıklamalarda bulunan Yıldırım, Türkiye'nin güneyinde bir Kürt oluşumu meydana getirme amacı güdüldüğünü iddia etti ve bunu asla kabul etmeyeceklerini bildirdi.
Bizim e, önemli üzerinde durduğumuz konu çok nettir. Türkiye'nin, e, Suriye'nin bölünmemesi, toprak bütünlüğünün muhafaza edilmesi, herhangi bir etnik gruba avantaj sağlayacak yeni bir yapılaşmaya izin verilmemesi. Görüyoruz ki e, bazı gayretler var. Türkiye'nin güneyinde bir Kürt oluşumu meydana getirmek, başka bölgelerde de başka oluşumlar e, ol, e, meydana gelmesine zemin hazırlamak. Bu asla Türkiye olarak bizim e, kabul edebileceğimiz bir şey değildir.
Irak, İsrail, Rusya ve Mısır'la olan ilişkilerde Yıldırım'ın gündemindeydi.
Irak'ta da yine taraflarla yakın işbirliği içerisinde e, Daha istikrarlı ve merkezi yönetimin bütün ülkede söz sahibi olacağı bir durumun sağlanması için Türkiye olarak gereken katkıyı vermeye devam edeceğiz.